Millet için feda eden Allah'ım cennetinle ve cemalin ülkesine, vatanına ihanet sesinde gözleri durmaz. Şey
Şanlıurfa tekbir!
Milli İrade ve Demokrasi Nöbeti'nin on sekizinci gecesi. Gecesinde bizleri yalnız bırakmayan yirminci dönem
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Ateşleri içerisinde gülüne kavuşmuş medeniyet merkezi.
Bana, ben ona sarılmak istiyorum. Tabutu açtılar, bakamadık. Anaya sor, öyle Hazreti Muhammed yenilmez, Müslümanlar yenilmez. Bu ülke geçir. Akşemseddin olacağına o iki bin Müslüman hain açan kafirlerin arasında esfel-i safilini boyluyor.
Haydi Şanlıurfa! Tarih yapmaya devam!
on beş Temmuz akşamı bu FETÖ denilen örgüt ve onun beynelmilel işbirlikçileri Türkiye'de bir darbe teşebbüsünde bulundular. Bu darbe teşebbüsü sadece yönetimin değişmesi için değildi. Bu darbe teşebbüsü bir iç savaş çıkarmaya yönelikti ve bu darbe teşebbüsünün sonunda ülkemizin işgaline yönelikti. Bu darbe teşebbüsü vatanımızın bölünmez bütünlüğüne ve milletimizin birliğine, devletimize, dinimize, milletimize, bayrağımıza, ezanımıza karşı yapılmış bir darbeydi. Önce bu darbe milli iradeye ve demokrasiye yapıldı.
Boyun vermem kurda ben, kurda ben.
İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül olan sevdasında. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında, Medine yatar. Hani Mevlam nasip etse, varsa.